<laughs> Doğruyu mu gösteriyor?
Ha bu denemeymiş.
Sana değil ya.
<laughs> Hoş geldiniz.
Merhaba. <laughs>
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Çevir kartını. Hoş geldiniz tekrardan. <laughs> Şimdi önce bir ne yapacağımızdan bahsedelim. Direkt girmeyelim değil mi?
Bahset. Tamam sen bahset, ben anlamadım olayı. Tam soru cevap yapacağız herhalde büyük ihtimal. Öyle bir şey değil. <laughs> Evet, tamam söyle.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ben soru hazırladım buraya. on altı tane soru buldum. Bu çıkardığım on altı tane soruyu okuyacağım. <laughs> Başlayamayacağız bu videoya.
Soru
İşte on altı tane soru çıkarttım arkadaşlar. Bu soruların e, mesela ben İzzet'in cevabını vereceğim. E, bunu nasıl anlatabilirim ki soruda?
Ee,
Buradan başka örnek vereyim. Mesela en sevdiğiniz renk nedir?
evet.
İzzet benimkini, ben onunkunu. Heh.
Bakalım birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz.
Böyle. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım hemen. Ayak numaralarınız kaç? Sen benim ayak numaramı yazacaksın, ben senin ayak numaranı tahmin edeceğim. Birlikte ayakkabı da aldık ha bu arada İzzet'e. İnşallah doğru bildim. Kaç dedin? Ben görmem. Kaç? <laughs>
otuz dokuz. <laughs>
Bil, ben bildim mi?
Hayır bilemedim.
Bilemedim mi?
Bilemedim.
Kaçtı? kırk dört mü?
kırk iki.
kırk iki mi?
kırk iki benim ayağım.
Doğru, hatta küçük dediydim. Sen de bilemedin. <laughs> kırk.
Kaçtı? kırk ayak. Aynen kırk.
İlk soruda ikimiz de puan alamıyoruz o zaman.
Nasıl alamıyoruz?
E, alamıyoruz, sıfır.
Benim almam lazım. Sen otuz dokuz uyuyor senin ayağına bazen.
Hayır, bazen değil ya. otuz dokuz buçuk uyuyor. Buçuğunu da koyaydın.
Tamam. Hayır buçuğunda nasıl koymam lazım?
Sayardım.
otuz dokuz olduysa doğrudur benim cevabım.
Değil. Her şeyimi kırk alıyorum. otuz dokuz buçuk. Terlikler de bazen oluyor. Da terlik olduğu için büyük geliyor. otuz dokuz olmuyor bana. otuz dokuz küçük.
Puan yazılmalı bana, bakın görüyorsunuz. Puan bana sıfır nokta beş mi yazmam lazım?
Hayır, yazılmamalı. Öyle bir şey yok. Buçuk yazdın mı? otuz dokuz nokta beş yazdın mı?
Yazmadım.
Puan yok o zaman.
Tamam hadi.
Ee, <laughs> en sevdiğimiz bilgisayar oyunu. Senin neydi?
Sen asla bilemezsin bunu.
Niye bilemem?
Sen yaz önce. Ama şimdi
Arkadaşlar ismini unuttum ama şu an.
bulamazsın ki.
Nasıl bulamam? Bilirim, hatta iki defa bitirdim dedin. Adı neydi? Bilirim ama adını unuttum. Sayılmaz.
Bir dakika, senin en sevdiğin oyun bilgisayar oyunu. Bir dakika.
Benim en sevdiğim bilgisayar oyunu ben bile bilmiyorum galiba bu arada.
Bir dakika. Aa.
<laughs> Telefon oyununu da sayarım bu arada.
Telefon oyunu da mı sayıyor?
Ha, senin de sayarım yani öyle bir şey olursa.
Hayır sayma. Telefon oyunu yok.
Ben bilgisayarda oyun oynamadım ki hiç.
Bilgisayar oyunu.
Senin de oynadım bir tek.
Oynadın. Oynadın onları.
Sen de oynadım ama en sevdiğim bilgisayar oyunu bilgisayarda oynamadım. Telefonda oynadım yani en sevdiğin oyun olarak geçiyor.
Evet.
En sevdiğimiz telefon, bilgisayar oyunu diyelim o zaman.
Aa.
Değiştirelim.
Sen benim bir... Tam fark etmez.
Çünkü benimkinin cevabı bilgisayarda değil ha.
Ya en sevdiğim oyunu. Seninkinin cevabı telefonda mı?
Oyun. Bilgisayar değil evet. Saçma bir şey bu.
Allah Allah.
Bence bilirsin, ben sana bahsettim bunu. Ama ben seninkinin adını unuttum kesinlikle.
Sen benimkinin adını asla bulamazsın zaten onu bırak.
Evet gerçekten bulamam ama anlatabilirim. Anlatsam kabul eder.
Anlatsan kabul edeceğim.
Oyunu.
Ben seninkini bilemedim şu an. Zaten zor. O- olmaz da.
Anlatsam kabul edeceğim dedim neyse.
Evet, anlatsam kabul edeceğim hadi. Buydu inşallah. Ama buydu buydu. Senin en sevdiğin oyunu. Güzide'nin en sevdiği oyun bu. Birinci ve ikinci şeyini indirdim. Ben buna. Undertale.
Değil. Ben bunu ilk kez...
İplik oyunu. İplik oyunu.
Sen de oynadım ama ilk kez senin bilgisayarında. <laughs> Tatlı bir şeydi değil mi?
Hayır bak ismi doğru, tamam mı?
Doğru mu?
God of War doğru ama The God of War koyduğu için kabul etmiyorum, tamam mı?
Doğru. Niye?
Bu bir oyun sektörüne bir hakarettir.
The değil mi adı?
The God of War değil, God of War. Sadece God of War.
Ben The diye biliyorum.
God of War sadece.
Tamam doğru bildim, bana ne, niye?
Hayır.
Hayır alakası yok, sen hiç bilemedin. Daha geçen gün indirdiği oyunu en sevdiğim oyun olarak şey yapıyor.
E çok seviyordun çünkü.
E, tamam sevdim, beğendim ama oynadım mı?
En sevdiği oyun neymiş söylesin bakalım.
En sevdiğim oyun ne biliyor musun?
Ne?
Bak söyledim ben sana. Kırmızı top. Kırmızı top oyunu.
Arkadaşlar eski telefonlar yeni şey oldu ya. Renkliye geçtikten sonra kırmızı top oyunu çıktı ya o.
O değil. Renkliye geçtikten sonra değil. Gir şu an Google Play Store'a, kırmızı top maceraları var bir sürü. Kırmızı top oyununu söyledim ben sana ya.
Tamam Güzide şey yapmam mı? Hayır yapmayacağım. Sen sıfır nokta beşi kabul etmedin, ben de God of War'ı kabul etmem.
Hayır ama bak bilmişim.
The farklı farklı bir ek oluyor. Fark etmez, olmaz o.
Ek oluyor değil, ben bilmiyorum ki, ben adını böyle biliyorum.
İsmi o değil ama. God of War.
Almadım mı? Ya ben bilmiyorum.
Hayır olmaz, alamaz. Tam aldın hadi bir sıfır.
Emin misin?
Evet eminim, hadi bir sana bir yazıldı.
En sevdiğiniz dizi. Bak dizi. Film değil dizi, tamam. Birazdan film sorusu da var çünkü. Karıştırma. En sevdiğiniz dizi. Senin en sevdiğin diziyi biliyordum yine. Adın adları çok garip.
Ya söylemek zorunda mıyım? Ben her şeyi söylemişim ben bana o zaman.
Hayır ama. Bak sana bir ipucu verebilirim. Bu zor çünkü ben sana bahsetmem dizilerinden.
Tamam söyle, bana hiç bahsetmedi çünkü o yüzden.
İpucu vereyim.
Ver.
Orada var mıydın yok muydun emin değilim ama ablam da izliyor bunu. Ablamla hatta biz konuştuk. Üçüncü sezonunu birlikte izleyeceğiz. Bu dizinin.
Yasak elma.
Hayır. Yasak Elma şu an başladı be televizyonda.
Yasak aşk. Yasak aşk.
Hayır. Bak yabancı bir de bunu söyleyeyim. Tamam bu kadar. Ablamla izleyeceğiz üçüncü sezonunu. Anlaştık.
Yabancı.
Yabancı. Yabancı ben nasıl bileyim?
Bil, ben, seninki de yabancı.
Konusunu söyle bari de onun
Hayır ya, sen de konusunu söylesem zaten direkt bilin.
ufacık söyle.
Söyleyemem. Ben iki tane ipucu verdim.
Ufak bir ipucu.
En sevdiğin dizi neydi bu arada? Ben de bilmiyorum ya. Biliyorum ama adını unutuyorum. Çünkü çok karışık. Bir sürü izlediği bütün diziler. Yani anime dizileri. Ama hangisini en fazla sever? Ben ismini bilmem ki animelerin. Anime yazsam. <laughs>
Anime dizisini saymıyorum.
Sayman.
Normal dizi.
Of tamam o zaman bu yeni izlediğin. Hadi son zamanlarda da izliyorum.
Son zamanlarda izliyor mu? Ben ne yazacağım şimdi ya? Netflix'ten mi bir dizi bu? Of. Şimdi. Ha üçüncü sezon çıkıyor. Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili bir dizi değil mi bu?
Değil.
Of.
En sevdiğim dizi. En.
En sevdiğin dizi. Bilmiyorum ki. Ben X koydum.
Tam ilk aklına geleni yaz. Boş ver. Onu da kabul edeceğim o zaman. Tam kabul edeceğim. En sevdiğim dizi ilk aklına gelen yaz. Yabancı, Türk fark etmez hadi.
Ben Yasak Elma izliyordun her zaman, onu biliyorum.
Tam yaz onu yaz o zaman. Onu da çok <laughs> seviyorum ama doğru ama. Bilmiyorum. Hadi kabul edelim. Boş ver. Ben yine iyiyim.
Etmesi lazım çünkü en sevdiğim dizi diyor.
Ben yine iyilik.
Son çıkan diziyi en sevdiğim dizi kabul etmek. Saçma.
Son çıkan dizi değil pardon.
Tamam, ikimiz de birer puan almış olduk o zaman.
İkinci sezonunu şey yaptım. Doğru bildim değil mi? Breaking Bad.
Evet, Breaking Bad doğru bildi.
Bunu da geçen gün söyledi bana. Tam ben de Yasak Elma'yı bildim. Aslında neydi biliyor musun? Emily in Paris.
Ha ben onu aklıma tutardım. Emily in Paris.
Ama Emily Paris'te nasıl tutmazsın? Ben hatta şey diyorum, onu izlediğimizden beri ablamla şey diyoruz, hadi keşke biz de Paris'e gidip kruvasan yesek falan.
Tutamazdım.
Bayağı yaptık bunun şeyini.
Ha, söyle bakayım.
Bir soruyu atlamışım. En sevdiğiniz yemek. Ben direkt cevabı bilirim. <laughs>
Lan daha dün söyledim en sevdiğin yemeği. Ben sana ben senin cevabını bilmiyorum ki.
Dün mü söyledin aşkım? Ben dün yaptım. Geçen gün yaptım senin sevdiğin yemeği.
Senin en sevdiğin yemek ne ki?
Gerçekten biz nişanlı mıyız?
Ben senin en sevdiğin yemeği bilmiyorum. Sen çoğu yemeği seviyorsun zaten.
En sevdiğim aralarında. En sevdiğim.
Kabul etmezsen etme, ben bunu yazacağım. Ben bunu yazdım.
Ben üstünden geçiyorum bu arada görünmesi için size.
Ben ne yazdım? Olehia yazdım.
<laughs>
Doğru mu bilmişim?
Hayır.
Neydi?
Molehya'yı annem sever.
Sen ne seviyorsun?
Kuru fasulye. Nasıl ben sevmiyorum mu kuru fasulyeyi? Kuru fasulye pilav hatta sen bana diyorsun sen fellahsın.
Hayır ben,
Kuru fasulye pilav mı yenir sevilir? Aşkım.
ben sevmediğim için galiba.
Sen sıfır ben bir. Hadi hemen diğer soru. Bu zaten cepte bir soru, tamam mı? Bunu direkt bileceksin. Birbirinize karşı en çok kullandığınız kelime.
Benim kullandığım kelimeyi diyeceğim. Bak.
<laughs> Bakıcık.
Evet. <laughs> Hadi ben üç iki yapacağım tabii.
Hı, bak bunu gerçekten hiç bilmem ama. Sen de bilmeyebilirsin gerçi. Çocukken olmayı istediğiniz meslek. Çocukluktan hani ben bu olacağım büyüyünce falan dediğiniz bir meslek. Ben tamamen sallayacağım bu arada. Hiç böyle bir konu olmadı ama çocukken olmayı istediğim.
İstediğim meslek mi? Ama senin olmayı istediğin mesleği ben biliyorum.
Biliyor musun?
Evet.
Çocukluktan beri.
Evet.
E, tamam o.
E, oysa o tamam, ben biliyorum o zaman.
E tamam biliyorsan bil, ne güzel. Ben bilmiyorum işte. Ben sadece annenle konuştuklarımdan yola çıkarak sallayacağım.
Hiçbir şey bilmiyorum. Sallayacağım.
Çok salladım yani, bu kesin değil İzzet'in istediği.
Ben fotoğrafçı demiştim.
Evet.
Doğru söyledim ben çünkü çok fazla konuştuk bu konuda.
Evet ben de. Evet. Aşçı dedim çünkü küçüklükten beri annen diyordu.
Hayır, aşçı değil, vücut geliştirmeci. Bu kadar.
Çocukluktan beri mi?
Evet, çocukluktan.
Çocuk, küçük.
Çocukluktan beri aşçı olmak istemedim. Aşçı olmak olursam güzel olur dedim ama aşçı olmak istemedim.
Hayır ama bak niye bunu attım? Çünkü annen diyordu ki İzzet evde alıyordu tencereyi, içine mercimek koyuyordu. Yemek yapıyor gibi gösteriyordu bize diyor. Sürekli bir yemek yapıyormuşsun.
Evet, hala da yemek yap. Güzel yemek yapıyorum değil mi?
Yapıyor şu an tabii ama hayır küçüklüğünden yani öyle düşündüm.
Hayır, benim en sevdiğim bu arada yemeği bilemedin sen. Benim en sevdiğim yemek bu arada teriyaki soslu tavuk.
Ya yürü git, bu aralar en sevdiğin yemek o. Taktı mı takıyor bu İzzet bir şeylere.
Evet.
O yüzden bu aralar.
Alamadın.
Bu aralar değil.
üç iki değil mi o?
Hayır. Vururum kafamı.
Ben kazandım ya, fotoğrafçı değil mi? Doğru.
Fotoğrafçı.
üç iki işte.
Tamam bekle. Dört. Dörde üç. Ben dördüm, sen üçsün.
Tamam.
Tamam. Yurt dışına gitmek isterseniz bu neresi olur? Ben bunu hep söylüyorum zaten. Şuraya gidelim, şuraya gidelim, şuraya gidelim ama sen bana bir defa söyledin bunu. O bir defa da benim aklımda nerede kalır?
Bilemez.
Bekle, açma hemen bekle. Biraz düşünmek istiyorum lütfen. Evet.
Tamam, ben puan aldım zaten.
Evet, Amsterdam. Amsterdam'a çok gitmek isterim.
Benim en çok gitmek istediğim yer.
Yunanistan'da söyledin bir defa ama emin değilim bu mu?
Ama en çok gitmek istediğim yer orası değil.
Neresi?
Onu öğrenmene gerek yok. <laughs> Ama gerçekten en çok istediğim yer Yunanistan değil ama cevap veremem buna.
Niye?
Bilmem. Çünkü ben bildiğim yok yani.
Nasıl bilmem?
Ben Yunanistan'a gitmek isterim dedim ama en çok gitmek istediğim yer Yunanistan değil yani. Çok görmeyi istediğim bir yer varsa da ya gitmek istedim gerçekten nereye gitmek isterim?
İskandinavya ülkelerine gitmek isterim.
Hmm. Bilemedim.
Norveç falan yani muhtemelen ona gitmek isterim.
Dört dört. Şu an berabere.
Evet.
Bakalım bu soruyu kim bilecek? Bunu umarım ki bilirsin. Çünkü çok konuştuk. Ben onu yazacağım cevap olarak çok konuştuğumuz için.
Hı.
İzlemekten hiç bıkmayacağımız, devamlı sürekli olarak tekrar tekrar izleyebileceğimiz bir film.
Tabii ki de biliyoruz. Ya ikimiz de puan aldık o zaman. İstiyorsan saymayalım. Direkt yazmayalım. Söyleyelim bunu.
Niye?
Yazmaya gerek yok bunu.
Emin misin cevabından?
Evet eminim.
Şimdi farklı çıkarsa.
Hayır eminim, cevabından farklı çıkmayacak.
Üç deyince aynı anda söylüyoruz o zaman.
Tamam bir.
İngilizce Türkçe mi?
Türkçe.
Türkçe tamam.
Tamam biliyorsun lan cevabı o zaman.
<laughs> Bir, iki, üç.
<laughs> Yüzüklerin Efendisi.
Yıldızlar Arası.
<laughs> Yıldızlar Arası tabii ki de.
Ay doğru söyle.
Tabii ki de Yıldızlar Arası, manyak mısın sen?
Şu an inanmayacaklar. Sen Yüzüklerin Efendisi de izlemedim.
Yapmıyorum. Bir kere bile izlemedim. Ben de izlemedim.
İzlemem. İzlemem de. Güzel de değil.
Ben de asla izlemem.
Asla benlik değil.
Ben çok beğenmiyorum.
Saçma bence.
Ama Yıldız...
<laughs> Tamam hadi. Bir bir. Bunda da puan aldık.
Bir bir.
Çok mu kolay sorular hazırladım sizce? Neyse beşe beş gidiyoruz, tamam neyse.
Tamam.
Bunu, bunu da bilebilirsin. Bizim çok şarkımız var ama neyse. Sizin için özel bir şarkı. Şimdi bilmezsen eski sevgilim olacağım.
İnşallah görürsünüz ya.
İnşallah görünüyordur bu arada yazdıklarımız.
Evet ya da göstereyim beraber. O zaman. Biliyoruz bu şarkı. Biz, ben zaten dinlettim. Ben sana başlattım bu şarkıyı ya.
<laughs> Evet.
Allah Allah.
Altı altı.
Vay.
Çok başarılı.
Çekişmeli gidiyor. Altı altı mı oldu?
Evet.
Altı altı.
Altı altı. Aynı gidiyoruz.
Evet tamam tamam.
Heh, şimdi geldik zurnanın zort dediği yere.
Yenileceğin yer. Yenileceğin yere geldi şu an.
<laughs> Birbirinizin hangi huyunu sevmezsiniz? Senin, ben de, benim en nefret ettiğim huyum.
Ben, ben mi yazacağım bunu?
Kötü. Evet, benim huyumu yazacaksın, sevmediğin huyumu.
Tamam bir yazacağım.
Ben de senin sevmediğin huyunu yazacağım.
Galiba ikimiz de aynı şeyi söyleyeceğiz. Galiba ikimiz de aynı şey. Aynı şeyi mi yazdık lan?
Ne? Bilmem.
Ne yazdın sen?
Bir, iki, üç. <laughs> Hayır. <laughs>
Yok. Söylenmesi. Sürekli söylenmesi.
Bunu sürekli söylüyor bu arada.
Üstünün altını çizdim ben, çizgi attım. Söyleniyor, sürekli söyleniyor.
Sen de çok çabuk sinirleniyor. <laughs> Ne?
Tamam bunda ikimiz de birer puan alırız ama.
Evet alırız.
Bu nasıl soru ya?
Bilmem, böyle bir soru, birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz sorusu değil mi sonuçta?
Doğru.
Ben biliyordum cevabının ne olduğunu. Sen bunu bilmiyor muydun?
Biliyorum.
Evet. Evet. Hmm. Bir insanda karakter olarak sevmediğiniz şey nedir? Yani bir insanın herhangi birinin bir karakterinden sevmediğiniz bir şey.
Bunun cevabı, bunun cevabı da biraz şey, bilmiyorum. Genel bir soru hani ama tahammül edemediğin gibi.
Tahammül edemeyeceğim bir şey, evet.
Basit. Çok mu basit bunun cevabı yoksa bana mı öyle geliyor?
Bu çok basit, çok basit değil mi? Ne söyleyeceksin? Yalan diyeceksin diye.
Yalan söylemesi.
Bak yalan. Evet.
Değil mi? Bu yani cevabı bu, başka bir şey olamaz çünkü daha basit.
Evet. Tamam yalan.
Yazdı bak bir de. Ben yazmadım arkadaşlar.
Yalan.
Saydım. Ben saydım.
Yazdım. Tamam.
Bir de birlikte en çok yapmayı sevdiğiniz şey. Benim seninle birlikte yapmayı en çok sevdiğim şeyi yazacağım. Ben de senin benimle birlikte yapmayı en çok sevdiğin şeyi yazacağım.
Tamam. Yo yalan söylüyorum diyeceğim mesela sana.
Değil mi? Yalan.
Yalan. Söyle bakayım çevirsen.
Uyumak.
Evet doğru çıktı. Ben balık tutmak zannedince.
Ee, sen ne söyledin? Gezmek, evet. <laughs> Ben gezmeyi çok severim.
Yalan. Yalan. <laughs>
İzzet de uyumayı çok sever.
Evet doğru tamam. Balık tutmak diyeceğim zannettim biraz.
Yok. Birlikte dedin yani benimle balık tutmasan da olur. Sen genel olarak balık tutmayı seven.
Niye sen benimle uyumayı sevmiyor musun?
Hayır, en çok. Uyumayı seviyorum ama ben seninle gezmeyi daha çok seviyorum.
Tamam.
Hmm.
Ne?
Kedilerimiz arasında en favori kedimizin ismi.
Sakın benim kedimin ismini yazma.
Hayır ama en favori kedim o.
Benim kedimin ismini yazma.
Yazacağım. <laughs> Ya tamam hadi tahmin edemeyeceğim bir şey yazayım. En favori kedim.
Tamam ben farklı yazsam sen farklı yazacaksın. Tamam mı?
Tamam hadi o gelmesin.
Hadi benim fark... Benim fark...
Bak en favori kedimiz Bakla.
Yani fark...
İkimizin de Bakla ama onun dışında diyelim.
Evet bak bak.
Tamam. Onun ondan sonra gelen en favori kedimizin ismi.
Tamam. Bulamayacaksın sen.
Niye bulamayacağım? Az önce de bunu sevdin. Bence o.
Hayır değil.
Bakayım.
Tilki. Benim Lila.
Tilki değil mi? Niye Lila?
Lila tabii ki de. Lila, Tilki de çok seviyorum. Lila'yı da seviyorum.
Ama Lila'yı şey denen son zamanlarda hani sevmez seni diye seni sevmem derdin ama tilki böceğimi çok severim, köpeğim derdi bana.
Evet. Evet seviyordum o tilki.
Çok seviliyor çünkü tilki.
Babam beni seviyor. Doğru mu?
Evet bamya.
Tamam ben sen hadi sıfır aldı.
Ne hangisi Lila mı yani?
Benim Lila'yı Lila'yı sevdiğimi biliyorum. Hadi yalan söyleme.
Hayır Lila'yı seviyorsun ama o kadar değil.
Son zamanlar almadım çünkü işe gidiyorum ve alamıyorum o kediyi.
Üç sorumuz kaldı. Bunu niye yazdım bilmiyorum. Bir garip bir soru. Ama bir şarkı tarzı olsaydık hangi tarzda bir şarkı olurduk? Yani sen benim, ben nasıl bir şarkı tarzı olurdum? Sen nasıl bir şarkı tarzı olurdun? <laughs> Buldum. Kendi cevabını da düşün bu arada, anladın? Hani doğru ya- yanlış diyeceğiz ya.
Şarkı tarzı derken
Şarkı tarzı?
yani pop, rap gibisinden mi?
Ha ha aynen aynen o tarzlardan yani. Sence ben hangi tarzda bir şarkı olurdum bir şarkı olsaydım? Dinlediğimizden yola çıkma bu arada, karakterimizden falan da yola çık. Ben öyle yola çıktım.
Düz mü tutuyor?
Pop yazdım.
Evet, pop olurdu.
Pop olurdu çünkü hep pop dinliyorum.
Sen ne olurdun? Sen söyle, ona göre düşüneyim.
Ben rap olurdum.
Niye? Neden bunu düşündün?
Ya da yani şimdi ben kendi genel karakterime bakınca
Benim, ben de mesela rap canlanmadı.
arabesk mi olurdum diyor.
Hayır. Tamamen farklı bir şey yazdım ben. Rock yazdım çünkü şey bağırma <laughs> kral.
Evet, <laughs> bağırmalı kırmalı. Evet, karakterimi yansıtıyor. Tamam, puan.
Karakter olarak düşün dedim ya. <laughs> Çünkü öyle hareketler de var falan yapıyorum ya.
Evet, yapıyorum.
Durduk yere böyle bağırıyorum. Bilmiyorum, ben rock düşündüm.
Evet, sürekli yapıyorum onları.
Doğru mu yani?
Evet, sürekli evde bağırıyorum.
Bileyim mi? Bildim mi?
Evet, bildiğin sayıyorum.
Bildim diyor.
Bırak, evet tamam.
Hadi bir bir. Sizi ne kıskandırır diyor. İlişki içinde herhalde, yani ilişkide mesela neyi kıskanın en fazla?
Bak şimdi yazacağım zaten ve her şey her şeyin cevabı olacak, tamam mı?
Neyi yazacağım ki?
Bak ben senin bütün kelimenin senin cevabını bekliyorum.
Çok şey ama.
Ben Güzide zaten çok kıskanç biri olduğu için bütün her şeyin cevabını verdim ben şu an. Bitti.
<laughs>
Güzide inanılmaz kıskanç biri olduğu için, psikopat delinin teki olduğu için.
Ya <laughs> alakası yok, tamam mı bir kere?
O yüzden bütün her şeyin cevabını vereceğim ve zaten o hayır diyemeden bu şey olacak zaten. Evet diyecek direkt.
İki cevap yazabilir miyim? İkisinden biri doğruysa kabul eder misin?
Hayır olmaz, bir cevap.
Ama
Tamam, iki cevap yaz. Hayır yazamazsın, bir cevap. Öyle bir şey yok. Bir cevap için anlaştık.
tamam ya, aman. Senin o kadar şeyin olmadığı için bana karşı bir tane var yani, onu da
Nasıl kıskançlığım yok mu benim?
hayır, kıskançsın var ama belirli bir şey yapmadığım için ne olduğunu anlayamıyorum hani hangisi ne seni kıskandırır.
Evet. Evet. Tamam.
Çünkü sen normalde de kıskanıyorsun işte.
Tamam o zaman hadi.
Hadi. Çevir sen. Çevirdin mi? Gösterdin mi?
İnşallah aynı şeyi yazmadık. Yazamayız herhalde ya, o kadar hemen farklı yazdık.
Aynı şey yazmamışızdır emin ol.
Sen ne yazdın?
İzin vermiyorum diye.
Evet, çok kısa giymek olabilir. Kız, ben doğru mu yazdım?
Olabilir mi? <laughs> Dişi sinek bile.
<laughs>
Niye onu yazmadın?
Ben doğru mu yazdım? Puanı kazandım, Güzide kaybetti. Tamam hadi bitti.
<laughs> Niye şey yazmadın? Dişi sinek bile.
Hayır, tek kısa giyinmek değil.
Kıskanır.
Bak ben kısa giyinmeyi çok kısa, tamam, çok kısa giyinmeyi kıskanırım.
Hayır, tek değil. Çok kısa giymemi, kısa kısa giyiyorum zaten, o şey değil ama çok fazla mesela o eteğimi giydirmedim bana çok kısa diye, açık diye.
Evet, çok açık diye giyinmek çok saçmaydı çünkü.
Açık, çok açık diye giyin, giyindirmiyor.
Aldı boşuna para verdi. Al, giyemez.
Yok, üstünü farklı giyerim, altını başka bir şeyle giyerim.
Olabilir.
Hı. Ayırdım yani parçalar ama başka kıskançlığın olmadı. Ben erkeklerle zaten bir şeyim yok.
Hani herhangi bir erkek konusunda uyarmadın beni.
Evet.
Değil mi? Öyle bir kıskançlık olmadı erkek konusunda.
Öyle bir kıskançlık durumu olmadı, evet.
O yüzden ben bunu yazdım. Benim aklıma bir tek bu geldi.
Tamam, güzel bir cevap, hadi puanı hak ettin, hadi sen puanı hak ettin.
Bence doğruydu.
bir sıfır zaten önde olduğu için.
Söke söke alırım o puanı. O puanı dilimle alırım. <laughs> Bunu ben bilmiyorum. Bunu sen de bilmiyorsun zaten. Benim ismimin anlamı ne? Senin isminin anlamı ne? Yani isimleriniz ne anlama geliyor?
Tamam, ben biliyorum. Ben ne anlama geldiğini biliyorum senin. Ama gerçekten ne anlama geldiğini biliyorum isminin.
Benim ne anlama geldiğini. Gerçekten biliyorsun.
Biliyorum.
Araştırdın mı?
Hayır.
Bilemezsin ki araştırmadan.
Ben tahmin yürütüyorum ve yüzde yüz bu anlama geliyordur. Bakın göreceksiniz.
Ay yok, gerçekten bilmiyorum. Ben buna bir tahmin de üretemem.
Burada reklam geçelim.
Ben düşünürken.
Videoyu beğenirseniz işte bir şey olmaz, hadi. Beğenin videoyu. <laughs> ne, ne mi?
Ne yapıyorum?
Telefona bak ya, telefonda araştırma yapacak. Telefona bakacak değil mi? Tamam.
Ben hiç öyle bir şey yapar mıyım?
Evet, asla yapmam.
<laughs> Tamam ben ı-ı.
<laughs>
Bilemem.
Tamam, bilemedim.
Araştırmadan bilemem ki ne atayım ne sallayayım.
Ben cevabı çıkartıyorum.
Değerli. Bakabilir miyim bir dakika şeyden?
Bak.
E, genel anlamı değerli değil.
Güzide. Bak güzide denir, tamam mı? Güzide değerli gelecek.
Seçkin seçilmiş anlamına geliyor bu arada. Ben biliyorum kendi ismimi. Seninki ne bu arada?
Şeref.
Şeref.
Yiğit, Mert, Şeref.
Hmm, söylediydim bir ara. Seçkin, seçilmiş, seçilen kimse. Direkt bu çıkıyor. Sen büyük ihtimal cümlelerden dolayı kurdun bunu.
Ne yazıyor bak, en başta ne yazıyor? Bak, eşsiz. Eşsiz, eşi benzeri olmayan. Ne demek? Değerli olmak.
Değerli.
Buna puan verir misiniz?
Veririm hadi.
Vermezseniz bile.
Veririm. Sonuçta bir şey yazdı. Ben hiçbir şey yazamadım.
Evet.
Değil mi?
Sen boş geçtiğin için puanı ben hak ettim.
Ben boş geçtim. Şimdi sorularımız bitti.
Şimdi kafes dövüşü var.
Hızlı mı gidiyor?
<laughs>
Şimdi bir dakika. Bu total yazmadan önce ceza var mı? Onu belirlemedik.
Ceza var.
Ceza, ödül var mı öyle bir şey?
Ama ödülü sen belirle o zaman.
Niye?
Çünkü ben kazandım zaten biliyorsun kesin. O yüzden ödülü küçük bir şey tutacağım.
Belki ben kazanmışımdır.
O zaman cumartesi günü Güzide bende balığa gelecek.
Hayır.
Bitti. Küçük bir şeydi bu sonuçta.
Küçük bir şey değil bu. Çok büyük bir şey.
Cumartesi günü saatlerce benimle beraber olta atacak.
Bayağı eşit gidiyoruz işte bu ara. Bayağı kıran kırana mücadele.
Bir tane. Kıran kırana mücadele mi? En son dakika, son dakika golü attım ben bence.
on altı, hayır. on altı soru vardı.
Tamam. on bir.
on üç, üç tanesi bilemedi.
üç tane bilememişim.
bir, iki, on, on birde ben.
Hem de iki puanla öne geçmişim. Bir de diyor ki beni daha iyi tanıyor, yok tanımıyor, etmiyor.
Cezam ne?
Cezası balığa gelmek bende. Balığa gelecek. Sabahın beşinde dördünde uyanacağız. Uyku yok. O yüzden erken uyuyacağız.
Bu mu yani ceza?
Evet bu.
<laughs> Ne peki ödülün ne? Ne istiyorsun? Bunu da sen kabul şey yap. Sen kazandın.
Ödül mü?
Ödül, evet.
Ödül olarak da
Onu da sen seç bari.
ömür boyu ayaklarımın yıkanmasına. <laughs>
Shorts video atacaktım.
Shorts video atma vakti gelmiş.
<laughs> Alarm kurdum.
Alarm kurmuş unuttum.
<laughs> Unutacağımı biliyordum.
E, sonuna mı geldik <laughs> yani?
Güzel oldu. Sonuna geldik.
Ya baya.
Ben bayağı bir şey bilemedim arkadaşlar. O yüzden cezamı çekeceğim cumartesi günü.
E, arkadaşlar gerçekten böyle bir video çekecekseniz hiç bilmeden aç, açın. Çok keyifli oluyor.
Evet.
Böyle arada böyle bir soru şeyler gelir. Eğer ki isterseniz siz de.
Yine böyle farklı farklı değişik önerileriniz varsa yoruma atın.
Yani çekinmeyin, yorum atın yani.
Yani video önerisi olur, soru cevap için soru olur.
Hiç sorun değil.
Değil mi?
Evet, evet.
Soru falan sorun bize hani yorumlarda.
Evet. Short da atarız. Short istiyorsanız.
Evet, kısa kısa short videolar sizi sıkmadan, hani belki onu da sevenler olur. Hani uzun videoyu izlemek yerine kısa kısa videoları.
Bu arada ee, şey söyleyelim. bin yüz kişi.
bin yüz on dört.
bin yüz on dört tabii çıkıyor arada da.
bin yüz on dört.
bin, e, bin yüz kişilik artık bir aile olduk.
Daha aynen çıkıyor. Destekleriniz için çok teşekkür ederiz.
Çok büyük bir aile. bin kişi düşünsene. Yani hepsine desem ki hepsine bir çay desem sıçtık anasını satayım.
Bin kişi ya bizi yani takip ediyor.
<laughs> Yemek söyleyelim bak, yemek ağzım dilim el vermedi, yemek diyemiyorum yani.
Eski horozum mu?
En azından teşekkür edelim.
Evet. Başka bir diyeceğiniz bir şey yok. Var mı?
Evet. Video buraya kadardı.
<laughs> Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve aşağıya yorumlara yorum atmayı unutmayın. Bize abone olarak ailemize katılabilirsiniz.
Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.